Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomla yine sizlerleyim arkadaşlar. Sizlere Can Yaman'dan yepyeni çok güzel yeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. İtalya'da yıldızı parlayan oyunculardan biri de Can Yaman ve Can Yaman İtalyalılar çok seviyor. İtalya'nın diğer şehirlerinde de çok güzel beğeni topladı. Can Yaman'ın yepyeni kareleri çıkıyor. Her zaman sizler için özel hayatından da Yaptığı sporlardan, yepyeni karelerden yeni fotoğrafları benim kanalımda bulabilirsiniz. Sizler için her zaman yepyeni kareler, yepyeni videolar üretmeye devam edeceğim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve kanalımda olan videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yepyeni videolar, yepyeni haberler görmek istiyorsanız da sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Şimdilik sizlere hoşçakalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Can Yaman severler ve Can Yaman'ın yepyeni e, fotoğraflarını.